Yemek.com kanalına hoş geldiniz. Ben Tugay. Bugün pazarda intikam neden soğuk yenir diye sorduk. Abilerimiz de cevap verdi. En iyi cevap veren abiyle şu anda açılış yapıyorum. İntikam neden soğuk yenir?
Ne?
İntikam. Soğuk.
İntikam neden soğuk yenir?
Hı hı.
İlk defa bir şey duydum ya.
İntikam soğuk yenmez mi?
Yenmez.
Acısını anında mı çıkarmamız lazım?
Anında çıkarmalı, sıcak yenmeli.
Peki hiç intikam aldın mı abi birisinden?
Hiç almadım, almaya niyetim yok. En güzel intikam sessiz kalmaktır.
Tamam, intikam neden soğuk yenir?
Ya insan herhalde o sinirle soğuk davrandığı içindir. İntikam almak için o sinirle soğuyor insan yani ateş basacak değil ya.
Ha, tamam. Daha önce hiçbirisinden intikam aldın mı abi?
Allah göstermesin.
Bence de. Peki niye alıyorlar intikam?
O anda adam gaza geliyor, ne yapacağını bilemiyor. Bütün sinir sistemlerini kaybediyor.
Peki ama intikamı soğuk yenir diyorlar. Daha sonradan çıkarıcısı diyorlar.
O sıra herkes o işi yapmaz. Sonra intikam herkes yapmaz.
Herkesin işi değil diyorsun değil mi?
Tabii canım, bak Rusya bile yapmadı ya.
Belki sonradan yapacak.
Sonra yapmadı işte, bizim o tırmırları bana eti vurdu ama o da kendini öyle rahatlaştırdı.
Sıcağı sıcağı aldığı zaman karşı taraf hissetmeyebilir. Biraz bekler, plan yapar, kurar. Karşı taraf daha çok hisseder. Ama hiçbir zaman da iyi bir şey değildir.
Daha sonradan planlı planlı zamanı bekleyeceksin, planını güzel yapacaksın, planını hayata geçireceksin. Böyle o da zaman aldığı için soğuk yenir derler.
Bazıları soğuk sever.
Bazıları Bazıları ılık sever.
sıcak sever. Ilık sever.
Bazıları
kişiye göre değişir, bünyeye göre değişir.
Bünyeye göre değişir.
Kafaya göre değişir.
Onlar şu şekil sever.
Kafaya göre değişir.
Kafaya göre. Başka neye göre değişir?
Şimdi şu anda o kadar aklıma geldi.
İntikam neyle iyi gider abi?
Ceviz de iyi gider.
Sen ceviz satıyorsun diye mi ceviz diyorsun?
Tabii canım, ceviz kalite ceviz, vitamindir ya.
Evet.
İntikamın bir sürü şeyler var mesela, özellikle el çeşit intikam var. İntikam var. Söylenmez.
İntikam var, intikam var.
İntikama göre değişiyor.
Hangisi soğuk, hangisi sıcak? Sence hangisi soğuk yenmeli?
En kötü intikam habersiz intikam soğuktur.
Ha.
En kötü intikam habersiz intikam almak.
Sence bu intikam alanlar niye soğuk soğuk alıyor?
Niye soğuk soğuk alıyor? Onlarda şey yok. Ne diyorlar? Yürek yok.
İntikam neden soğuk ya? Soğuk olduğu için herhalde ama değil mi? Ondan mıdır?
İsminde böyle intikam.
Ya soğuk yemek olduğu için herhalde ondandır başka.
Bizim insanlar soğuk yemeği çok seviyor.
Abi bir güzel bir intikam nasıl olur?
Güzel intikam almak çok güzel.
Bize güzel bir intikam tarifi yapar mısınız?
Pazarda mı soruyorsunuz bu soruyu bana?
Hiçbirisinden intikam aldın mı?
Hayır.
Almak ister misin? Var mı öyle birisi yani?
Yok, zamanım yok.
Heh, tam bu yüzden soğuyor zaten. Daha sonradan alıyorsun. Şimdi zamanın yok diye sonra alıyorsun. Cevabı ben kendim verdim. Özür dilerim. Tamam, bitti bu kadar. <laughs> Bana bir intikamın tarifini yapar mısın abi?
İntikamın çeşitli yolları var. Yani nasıl intikama bağlı, karşındaki kişinin tavrı, şekilleri ne yaptı ona bağlı. Yani tırnaklarını sökebilirsin.
Başka?
Farklı yerlerden alabilirsin. Ticari olarak alabilirsin. Soğuk yenmez intikam. Öyle bir şey yok. İntikam ılıktır, sıcaktır.
Anında
Anında yapman gerekir. Soğuttuğun zaman zaten soğuk hiçbir zaman bir işe yaramaz. Tat da vermez, tadı da olmaz. Hepimiz kardeşiz, bu kavga ne diye? Hepimiz kardeşiz, bu kavga ne diye?
Videoyu beğenin, kanala abone olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın.